Merhabalar. <clears throat> Canlarım hoş geldiniz. Fal Yorumcusu Burçlar kanalındayız. Evet, Akrep Burcu için fal yorumu yapacağız. Hadi bakalım Akrep Burcu arkadaşlarım, fincanımız bakalım bize neler söyleyecek. Evet. Ay hemen böyle görüyor musun? Bak fincanın tertemiz. Hemen fincanın ortasında şöyle kıvrılmış bir kuş. Bakar mısın? Balık diyecektim. Bir taraftan balık, bir taraftan kuşa da benziyor. Çifte kısmet olabilir. Bak ama şöyle bakarsan görüyor musun? Şu gövdesi, şu bir kanadı, şu bir kanadı daha da büyük böyle. Çok güzel müjdeli bir haber geliyor. Ve bu müjdeli haber, bakar mısın? Şurada bir sinsi bir yılanım var. Böyle resmen sana gelen o müjdeli haber. Onu artık böyle çatlamış yani kıskançlıktan. Görüyor musun? Evet, hemen böyle hanenin içindeki bir sıkıntı gidiyor, ferahlıyorsun. <clears throat> Ya dışarı gideceksin ya da dışarıdan uzun boylu biri geliyor. Bak şimdi. Şurada minik bir horoz çıkmış. Büyük ses getirecek bazı haberler alacaksın. Burada görüyor musun? Güçlü birilerinden destekler göreceksin iş konusuyla ilgili. Bak şurada bir anahtar, bak bir anahtar burada, bir anahtar burada. Sanki burada iki tane ev var. Burada var ya bak, eşyaları toplamak, başka bir yere taşınmak, ani gelişecek bir takım gündemler, bulunduğun yerden başka bir yerlere göçmek, gitmek gibi bazı durumlarım var. Sanki burada bir 3 rakamı çıkmış. Bak 3 vakte kadar görüyor musun? Burada böyle bir arsa, arazi gibi sanki böyle boş bir alan var. Bu ani gündem, ani gelişecek bir gündem. Yani böyle bu çok planlayarak değil. Gerçekten ani olacak bazı durumlar. Burada deniz atları falan çıkmış. Bak gideceğin yerde çok şanslısın. Böyle çok güzel bir yere gidiyorsun. Evet, gerçekten şanslı olacaksın. Kendine uzaklarda çok güzel bir hayat kuracaksın. Sanki böyle deniz olan bir yerlere gidiyorsun. Sevgili akrep, hadi bakalım. <clears throat> Biraz laf söz yoğunluğu var. Gerçekten biraz dedikodular var gibi görünüyor. Evet, parça parça kısmetlerim var. Şurada mesela 1, 3 ve 5 rakamları çıkmış. Ayın 3'ü ile 5'i gibi ya da böyle ayın 1'i, 2'si, 3'ü, 5'i gibi. Şimdi böyle ilişkiler ve ortak işlerle alakalı. Şimdi böyle karşındaki insanlar seni biraz şaşırtabilirler. Evet, seni biraz şaşırtabilir işte. Neden şaşırtabilirler? Ani gündemler olabilir. Ani gündemler yaratılabilir ve bu ani gündemler seni şaşırtabilir. Ancak onun dışında böyle düğünler, kutlamalar, davetler, bir sürü gezmeler. Bir kere gezmelere, tozmalara başlıyorsun.
Evet ve unuttuğun, işte mesela görmeyi arzu ettiğin insanlarla yeniden karşılaşabilirsin. Unuttuğun belki böyle ne zamandır görmediğin insanlarla yeniden karşılaşabilirsin. Mesela bak bir yere gideceksin, görüyor musun? Bir düğün için bence, çünkü burada bir bayrak sallanıyor. <clears throat> Düğün için, dernek için bir yerlere gideceksin, böyle uzaklara gideceksin ama belki memleketine gideceksin. Bunun gibi bazı durumlar olabilir. Evet, daha çok sosyalleşeceğin. Mesela dileklerinin ve hayallerinin peşinden gitmeye karar vereceksin. Enerjini çok yükselteceksin. Çok böyle güzel ortamlarda bulunacağın bir sürece giriyorsun. Bir kere iş hayatında ayağını kaydırmaya çalışan, kuyunu kazan, ikili oynayan, arkandan konuşan, yalan söyleyen birileri varsa bunların hepsiyle bir şekilde yüzleşmeye başlıyorsun. Gerçekten bak, sen onların ayaklarını kaydıracaksın. <laughs> Ay yani şimdi şöyle öyle demeyeyim de. Ayak kaydıranlar var ya, kendi ayakları kayacak. Maalesef ki evet, ayağını kaydırmaya çalışacaklar ama kendileri düşecekler ne yazık ki. İkili oynayanlar da işte ettiklerini bulacaklar. Gerçekten ilahi adaletin tecelli ettiği bir zamandayız. Ne yaparsan onu biçeceksin. Ne ektinse onu biçeceksin. Gerçekten hakkın yeniliyorsa bunlar evet ortaya çıkıyor önümüzdeki günlerde. Bir kere evet sosyal çevrende de kuyunu kazanlar varsa, seni kıskananlar varsa, belki de dost gibi görünen ama düşmanlar var etrafında. İşte bunların hepsiyle yüzleşeceksin. Evet, bazı arkadaşlarınla bir takım tartışmalar yaşayabilirsin. Ama kariyerde gerçekten çok güzel başlangıçların olacak. Bir kere kendini büyüteceğin güzel bir döneme giriyorsun. Evet, yeni insanlarla çalışacaksın, yeni insanlarla tanışacaksın. Tanıştığın bu yeni insanlar senin gerçekten yıldızını parlatacak kişiler. Evet, böyle insanlar hayatına giriyorlar. Şimdi eğer evliysen partnerinin ailesiyle, hani evli değilsen partnerinin ailesiyle tanışabilirsin. Evliysen partnerinin ailesiyle ilgili bir takım böyle üzerine işler yıkılabilir. Biraz onlarla ilgilenebilirsin, biraz uğraşabilirsin. Şurada bir ayak çıkmış, ayak bölgene çok dikkat et. Evet. Şimdi böyle anneyle daha çok ilgilenmek zorunda kalabilirsin ya da partnerinin annesiyle. Şimdi bugüne kadar attığın adımların karşılığını almaya başlıyorsun. Şimdi ilişkilerde evet biraz inişli çıkışlı olabilir. İlişkilerin biraz inişli çıkışlı olabilir. Ufak tefek kavgalar, tartışmalar olabilir. Yani böyle biraz iyi, biraz kötü bu şekilde devam. Şurada bir E harfi çıkmış, gördünüz mü E? Evet, ilişkilerin biraz inişli çıkışlı olabilir ama iş konusunda gerçekten çok güzel parlıyorsun. Yani yıldızın parlıyor. Yılın en şanslı burçlarından birisin aslında. <clears throat> Evet, şimdi böyle miraslar, miras konuları varsa bunlar geliyor. Görüyor musun bak <laughs> burada resmen bir hani böyle Kızarmış bir tavuk gibi kocaman bir kısmet geliyor sana. Evet, yılın en şanslı burcusun dediğim gibi. Bak, miras konularında güzellik, miras konularıyla ilgili haberler. Kariyerde güzelleşmeler, çok sevileceğin bir döneme giriyorsun ve çok güçleniyorsun. Girdiğin ortamlarda işte halinle, tavrınla, tarzınla gerçekten kendini yıldız yapıyorsun. Yani çok güzel bir döneme girmişsin. Aile problemlerini evet çözmen gereken bir dönemdesin. Mesela geçmiş hayatla ilgili unuttuğun konular. Hani böyle geçmişte evet bir dönem gündem olmuş ama unutmuş olduğun konular varsa şimdi bunlar yeniden karşına çıkabilir. Bunlarla yeniden yeniden yüzleşebilirsin maalesef. Ama gerçekten bak böyle yukarı kaldırmışsın kolunu, gerçekten yükseliyorsun. Eğer evli değilsen bak yüzük, evlenebilirsin, nişanlanabilirsin. Bununla ilgili önemli gelişmeler. Yalnız dedikodular çok. Onlara bir dikkat et. Onun dışında gerçekten güzel. Gerçekten güzel bir döneme giriyorsun onun dışında. Bir kere <clears throat> şimdi arkadaşlık ortamlarında bir şeylerle yüzleşeceksin. Birilerinin hainliğini, ihanetini göreceksin. Birilerinin arkadan kuyu kazdığını göreceksin ve sanki arkadaş ortamını değiştireceksin gibi görünüyor. Evet. Yeni arkadaş gruplarına girebilirsin. Bir kere arkadaş grubun değişiyor. Şimdi aslında düzeni seven bir yapım var. Şimdi bu hafta seninle aynı duyguları paylaşan, seninle aynı şeyleri yaşayan insanlarla bir arada olacaksın. 4 Ağustos'taki yeni ayda sana böyle beklediğin terfileri getiriyor. Evet, beklediğin terfiler geliyor. Bir anda yükselişe geçeceksin. Ancak boyun boğaz bölgen ve ayaklarına dikkat et. Orada ayak gösterdim ya size. Ayaklarına, boyun boğaz bölgene dikkat et. Onun dışında ilişki konularında bir takım sırlar olabilir ama sırlar açığa çıkabilir. Ona dikkat et. Gizli saklı hiçbir şey kalmayabilir. Bak burada temiz sıkıntı var ama geçecek sıkıntı, temiz bir kalp var. Evet bak temiz. Dışarıda çok laflar, sözler var. İşte ayak kaydırma, ayak oyunları falan dedik ya. Bunlarla ilgili bazı konular olabilir. Sen merak etme, yani sana bir şey olacak diye demiyorum ama dikkatli olursan iyi olur. Bu tip insanlar var gibi hayatında. Şimdi böyle insanları çoğunu hayatından göndereceksin. Yani arkadaş grupların falan dediğim gibi değişiyor. Daha iyi insanlarla, sana göre daha senin iyi olacağın insanlarla karşılaşacaksın. Şurada bir yoğunluk çıkmış. Burada elinde bir demet çiçek de böyle yürüyen biri var. Burada bir kilit var, görüyor musun? Şu an için açılmamış. Ama bu kilit neyse bu kilit açılacak. Yani kilitli kapıların açılacak. Biraz laflar, sözler var. Burada seni bekleyen bir grup var. Şimdi böyle birlikte olduğun insanın ailesiyle tanışmak falan gibi durumların olabilir.
Uzun bir telefon görüşmesi yapacaksın. Bir konuda muradına eriyorsun. Bak burada birisi elinden tutmuş seni yükseltmeye çalışıyor. Yükseleceksin. Atın sırtına binmişsin. Resmen muradına ereceksin ve muradına ermek için bu konuyla ilgili de zaten bir takım girişimlerde bulunacaksın. Kocaman bir balık yakalıyorsun. Çok kısmetlisin. Bolluğun, bereketin artıyor. Yükselişe geçiyorsun. Bayraklı yerlerden gelecek olan haberlerin var. Bu haberler senin için evet çok güzel haberler olacak. Dediğim gibi bolluğunun, bereketinin arttığı, hayatına güzelliklerin geldiği, iş konusunda yükselişler yaşayacağın çok güzel bir dönemdesin. Hadi 3 tane de kart çekeyim sana. Hadi bakalım. Şöyle kapatacağım. Çektikten sonra açacağım. Hadi bakalım. Evet, geçmiş, şimdi, gelecek olarak açacağız. Tamam mı? Geçmişte de sen aslında çok şanslı bir insanmışsın. Bak geçmişte de şansın, talihin açıkmış. Şu anda bir hani böyle bir bayanla alakalı, belki hayatındaki insan olabilir, annen olabilir, hayatındaki insanın annesi olabilir. Evet, hayatındaki insanın annesi, aşk konuları. Hayatındaki insanın annesiyle ilgili şu an kaotik bir dönemden geçiyorsun. Ama şansın, talihin geçmişte de açıkmış. Şu anda da şansın, bahtın çok açık. Evet, yalnız birazcık angarya işler, biraz hayatındaki insanın ailesiyle uğraşmak durumunda kalabilirsin. Evet canlarım benim, sevgili akrepler, bugünlük de benden bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Haftaya görüşürüz canlarım. Hoşça kalın.